Ara bitti, yeniden merhaba, yirmi dörttesiniz. Ben Zuhal Demirkaya, güne yansıyan gelişmeleri aktaracağız. Aslında sıcak dakikalardayız. Merkez Bankası'nda gözümüz kulağımız. Çünkü gelecek karar var. Para Politikası Kurulu faiz kararını açıklayacak. Saniyeler sonra da o ekranlarınıza yansıyacak o karar. Tabii genel kanı sabit kalacağı şeklinde ama bir değişiklik de olabilir elbette. E, gözümüz kulağımız Merkez Bankası'ndan gelecek kararda ve o karar geldi. Faiz, e, Para Politikası Kurulu faiz kararını değiştirmedi. Para yüzde on dört olan politika faizini değiştirmedi. Sabit tuttu. Hemen sıcağı sıcağına gelin konuşalım. Profesör Doktor Abdulkadir Buluş, Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi, yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Zuhal Hanım.
Bekleniyordu ama farklı bir görüş de var mıydı hocam sizin aklınıza? Sabit kalacağı sürpriz oldu mu?
Benim için çok sürpriz olmadı çünkü daha önceki programlarda da ifade ettiğim üzere yani bizim şu anki uygulamaya çalıştığımız <clears throat> yeni ekonomi programımız bu söz konusu bir faiz artışını öngörmeyen bir program. Mantığına ters, varsayımlarına ters, en azından şu anki uygulama itibariyle Merkez Bankası'nın faizleri artırmasını ben beklemiyordum. Dolayısıyla genel beklentiler oranında Merkez Bankamız hareket etmiş oldu.
Ee, tabii merkezden yapılacak açıklamanın mesajları da önemli ama piyasa bu sabit karara nasıl tepki verir hocam?
Piyasa zaten bu karara vereceği tepkileri satın almış durumda. Yapılan tüm bu Merkez Bankası'nın faiz artırımına ilişkin anketlerde ortaya koyduğu gibi piyasa aktörlerinin, tahmincilerinin büyük bir bölümü Merkez Bankası'nın politika faizinde herhangi bir değişiklik öngörmüyorlardı zaten. Dolayısıyla bundan önceki faiz artırımı tartışmalarını çok fazla artık konuşmaya gerek yok. Merkez Bankası'nın bu Türk lirası stratejisini sürdüreceğini, kendi ifadesiyle liralaşma stratejisini sürdüreceğine ilişkin daha güçlü bir irade ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Herkes kendisini buna göre artık konumlamış durumda. Tabii ki enflasyonun bu yüksek konumu nedeniyle bir faiz artırımı beklentisini savunan, geleneksel para politikası yaklaşımını savunan kişiler olmakla beraber şu anki onların görüşlerini çok dikkate alan bir Merkez Bankası yönetimi olmadığı için piyasanın da buna beklediği ve hazır olduğunu düşündüğümüz için herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani herhangi bir ani döviz kurunda bir artış vesaire bunun gibi beklentilerin aşırı olumsuz kötüleşeceğini düşünmüyorum.
Şimdi ben e, metne de biraz bakıyorum hocam siz konuşurken. E, siz de hatta e, belki şu dakikalarda göz gezdirebilirsiniz. Şimdi önemli başlıklar var. Aslında verilen mesajları da bize biraz konuşmak isterim. Kapasite kullanım seviyeleri ve diğer öncü göstergeler yurt içinde iktisadi faaliyetinin bölgesel farklılıklar ortaya çıksa bile dış talebin giderek artan olumlu etkisiyle güçlü seyrettiğine işaret etmektedir vurgusu da yapılmış. Yine yapılan açıklamada ve o açıklanan detayları da hem izleyicilerimizle hem de sizinle paylaşayım. Çünkü buradan alacağımız, buradan verilen mesajlar da çok önemliydi, öyle değil mi?
Evet.
Evet, yani şimdi buradaki verilen mesajdan da anlaşıldığı gibi Merkez Bankamız özellikle söz konusu daha önceki para politikası karar özet tutanaklarında ve enflasyon raporlarında bu yaptığı vurguya işaret ediyor. Netice itibariyle özellikle dış ticarete ilişkin güçlü seyrin devamı, bunun dışında işte efendime söyleyeyim ekonomide özellikle kredi kullanımının takibi ve bu kredinin üretim ve dış ticaret amaçlı kullanımına ilişkin göstergelerin izlendiğini söylemişti. Dolayısıyla bu mesajın çok fazla değişmediğini bu söz konusu ifadelerden anlayabiliyoruz. Netice itibariyle yani şu anki karar metninin tamamını görmemiş olmakla beraber benim söyleyebileceğim şeyler bunlar.
Hemen size bir bölümünü daha okuyayım hocam. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda enflasyonda kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşana ve orta vadeli yüzde beş hedefine ulaşıncaya kadar elindeki tüm araçları liralaşma stratejisi çerçevesinde kararlılıkla kullanmaya devam edecektir denilmiş. Yine o mesajda sizle birlikte aynı anda aslında okuyoruz, yorumluyoruz hocam gelen mesajları da. Oradan alacağımız mesajları, verilen mesajları da.
Evet, konuşmamın da başında vurguladığım gibi Merkez Bankası orta vadede yüzde beş enflasyon hedefinden vazgeçmiş değil. Bunu çok net her zamanki karar politikası özet metinlerinde söylüyor. Ama burada asıl vurgu bu liralaşma stratejisine ilişkin, konuşmamın başında söylediğim şey, yani liralaşma stratejisine ilişkin vurgusu.
Hı hı.
Bu ne demek? Mevduatların büyük ölçüde T L cinsi tutulması, dolayısıyla zaman içerisinde özellikle kur korumalı mevduat sistemiyle beraber dövizden şeye dönüşüm, Türk lirasına dönüşüm ve bunun zaman içerisinde yatırım kredilerine kullanabilecek fonları genişletmesi, maliyetlerini düşürmesi ve tüm bu tablo bir araya geldiğinde tekrar bu liralaşma stratejisine ilişkin vurguya dikkat çekmek gerekiyor. Bunda çok kararlı Merkez Bankası. Bu tabii çok alışık olduğumuz bir durum değil, kabul etmek lazım. Yani neredeyse bizim şu andaki zihnimiz Eylül ayından beri tamamen bizim klasik para politikası değerlendirmelerimizin dışında bir takım para politikası metinleriyle karşı karşıya kalmamıza yol açıyor. Ama sonuç itibariyle yeni ekonomi programının genel örgüsü, mantıksal yaklaşımı önermeleri düşünüldüğünde bu böyle olmak zorunda. Yani bu yola çıkıldı, liralaşma stratejisi devam edecek ve göstergeler izlenecek, enflasyonla ilişkili kalıcı bir düşüş olması gözlenen, gözlemleninceye kadar da söz konusu tutum devam edecek gibi gözüküyor.
E, hem bu açıklamadan da alınacak mesajlardan şüphesiz en önemlisi bu liralaşma stratejisi. Siz biraz önce de bahsettiniz kur korumalı mevduat e, sistemi. E, bu konuya da bu konuya ilişkin birçok e, kalem de aslında daha fazla gündemde artık vatandaşların buna eğilimi şöyle bir gözlemlediğinizde siz neler düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi buradaki eğitim eğilime baktığımızda işte Hazine Bakanımızın yaptığı açıklamalar itibariyle yedi yüz milyarı aştığını ve toplamda da toplam daha önce bu uygulama e, gündeme girmeden, yürürlüğe girmeden önce toplam döviz tevdiat hesaplarımızın büyüklüğünden yüzde on iki on üçün dönüştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında ümit verici. E, öte yandan özellikle şirketlere, tüzel kişilere getirilen kur korumalı mevduat sistemine büyük bir talep olduğunu gördük. Çünkü getirilen avantajlarla, peki bunun sonunda ne çıktı? Bunun sonucunda işte bu liralaşma stratejisini destekleyecek biçimde insanlar artık döviz taleplerini düşürdüler ve kur korumalı mevduat sistemine geçerek hem Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini güçlendirmiş oldular, hem dövize ilişkin bu olağanüstü hareketlilik, aralıktaki hareketlilik kesilmiş olması itibariyle netice itibariyle dövizdeki oynaklık giderilmiş oldu. T L mevduatına kullandırılabileceğimiz fonlar genişlemiş oldu. Dolayısıyla şu ana kadar stratejinin bence çalıştığını söyleyebiliriz. Bu açıdan bakıldığında asıl benim önemsediğim şey, eğer küresel anlamda enflasyon, enerji fiyatları, gıda emtia fiyatları, işte lojistik kesintilerden kaynaklı fiyatlar eğer döviz kuru bu seviyelerde istikrarlı biçimde tutulamasaydı ne olurdu sorusu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında bence bakıldığında kuru bir şekilde buralarda tutabilmek son derece bizim için isabetli olmuştur. Dolayısıyla ben bu stratejiyi şu ana kadarki uygulamasıyla genel programın mantıksal örgüsü itibariyle de en önemli sac ayağını oluşturduğu için çok yerinde buluyorum.
Siz biraz önce bahsettiniz ama altını biraz daha açmakta fayda var. Çok ciddi bir e, gıda, lojistik e, krizinden bahsediyoruz. Amerika'daki enflasyondan bahsediyoruz. Yani dünya bir krizin içerisinde. Türkiye şu andaki duruşla biraz önce de siz söylediniz, daha e, stratejik adımlarla ilerliyor bu kararlarla birlikte. Peki yıl sonuna kadar yüz on dörtte kalması şeklinde e, görüş var ama bazı anketler bu rakamın değişebileceğine ilişkin e, sonuçlar da çıkarıyor. Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi tabii yıl sonu için faiz oranlarına ilişkin tahminde bulunmak mümkün değil. Sizin de ifade ettiğiniz gibi e, Zuhal Hanım, bazı tahminciler Merkez Bankası'nın belli bir faiz artırımı yapabileceğini tahmin ediyorlar. Fakat bunu söylemek neden kolay değil? Neden? Çünkü aydan aya her konuşmamızda, Merkez Bankası ile ilişkili konuşmamızda, değerlendirmelerimizde olağanüstü bir takım gelişmeler oluyor. Mesela bundan bir hafta on gün öncesine göre Ukrayna'da bir barış ümidi mesela söz konusu. Türkiye'nin girişimleriyle. Yani şu anda bu savaşın ne zaman süreceğine ilişkin belirsizlik var. Öngöremiyoruz.
Dolayısıyla bir tahminde bulunmak zor ama tekrar varsayımsal olarak konuşursak eğer iddia edildiği gibi Putin bu savaşa dokuz Mayıs'ta kendi ulusal barış günlerinde son verirse, zafer günlerinde pardon, son verirse bizim için tabii ki bu faiz oranlarını artırmayı gerektirecek şartların kötüleşmesi gibi bir durum söz konusu olmayacak. Bizim için işler daha yolunda gidecek bence. Enflasyonda yavaşlama eğiliminin ortaya çıkacağını, yeni hasatlarla beraber özellikle gıdalarından gelen baskının bir miktar azalacağını düşünebiliriz. Eğer böyle bir azalış var ise şu an yükseliş ortamında sabit tutan Merkez Bankası faizleri neden sonunda artırma ihtiyacı hissetsin?
Peki. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdulkadir Buluş yayına katkı ve katılımınız için çok teşekkür ediyoruz diyelim.